Herkese selam arkadaşlar. 5 Nisan iddaa tahminleri videosuyla karşınızdayım. Uzun zamandır beklediğimiz Şampiyonlar Ligi geri döndü. Milli aranın ardından liglerimiz başladı. Şimdi de Şampiyonlar Ligi zamanı. Salı ve çarşamba günleri Şampiyonlar Ligi'nde oldukça keyifli mücadeleler var. Biz de bu mücadelelerden olabildiğince kazanç elde ederek ceplerimizi doldurup maçları izleyip keyfimize bakacağız arkadaşlar. Çok da fazla uzatmadan hemen Benfica Liverpool mücadelesiyle başlayalım. Gerçekten güzel bir eşleşme olduğunu düşünüyorum ben arkadaşlar açıkçası. Şöyle baktığımız zaman iki takım arasında oynanan mücadelelere Benfica'nın da Liverpool'a karşı şansı tutuyor mu tutmuyor mu diyecektim ama yakın zamanda hiç karşı karşıya gelmemişler. En son 2010 yılında, yani 12 sene önce karşı karşıya gelmişler. Bunu da baz almaya çok fazla gerek yok. Benfica'nın son durumuna baktığımız zaman Benfica açıkçası liginde şampiyonluk yarışından bir hayli uzaklaştı. Özellikle son hafta yaptığı puan kaybıyla bakın lider Porto ile arasındaki puan farkı 12'ye çıktı. Artık bir şampiyonluk amacı kalmadı. İddiası olan tek yer Şampiyonlar Ligi ama Liverpool'da gerçekten oldukça zorlu bir rakip. Liverpool'a baktığımız zaman Liverpool durdurulamıyor. Inter'e 1-0 yenildiler Şampiyonlar Ligi'nde. Tur atladılar ama sonra Brighton'ı 2-0, Arsenal'i 2-0. Hazırlık kupa maçı ve hazırlık maçında Nottingham Forest'i 1-0 ve son olarak Watford'u 2-0. Uzun zamandır hani gol yemiyorlar ligde, 2-2 atıp atıp geçiyorlar. Liverpool gerçekten Premier Lig'de tam şampiyonluk umudu bitti derken pes etmedi ve Manchester City ile puan farkını 1'e kadar indirdi ve Pazar günü Liverpool'la Manchester City Etihad'da Manchester City'nin evinde karşı karşıya gelecek. Bu mücadele öncesi Liverpool mutlaka bu maçı da kazanarak onun moraliyle çıkmak istiyor. Son zamanlarda Salah, Mane gerçekten çok formdalar. Afrika Kupası'nda Mane Salah'ı yendi. Dünya Kupası elemelerinde Mane yine Salah'ı yendi. Salah da açıkçası aralarındaki arkadaşlık durumunun tam nasıl olduğunu bilmiyorum. İyi gibi gözükse de ister istemez böyle Salah'ta bir o şeyin olabileceğini düşünüyorum. O yüzden Salah böyle ön plana çıkmak isteyecektir. Mane de ön plana çıkmak istiyor ve iki isim gerçekten güzel işler yapıyorlar. Oranlara baktığımız zaman şöyle 6.25 Benfica, 4.30 beraberlik, 1.23 Liverpool galibiyetinin oranı var. Ben bu mücadelede Liverpool'un galip gelen taraf olacağını düşünüyorum. Hücum hattı formda, Benfica'nın çok kapanarak bir oyun oynayacağını düşünmüyorum. Benfica da hücum ağırlıklı oynayacaktır. O yüzden gollü bir mücadele olmasını bekliyorum. Bu mücadele için benim tercihim 1.40 orandan maç sonucu 2 ve 1.5 üst şeklinde Liverpool Manchester City derbisi öncesi Galip gelerek o moralle Manchester City karşısına çıkacaktır diye düşünüyorum. İkinci mücadelemizde deminden beri bahsettiğimiz Manchester City'nin mücadelesi. Manchester City Atletico Madrid eşleşmesi. Atletico Madrid bir Manchester takımı olan Manchester United'ı eledi ve şimdi de Manchester City ile eşleşti. Ama işi Manchester United karşısındaki kadar kolay olmayacak ne yazık ki. İki takıma baktığımız zaman iki takım ilk kez böyle Avrupa arenasında karşı karşıya gelecek. Manchester City gayet güzel gidiyordu ligde fakat şurada gördüğünüz gibi 3 maçta bir puan kaybı var. Bu 3 maçlık puan kaybını Liverpool iyi değerlendirip puan farkını kapadı. Açıkçası Manchester City için işler şu an biraz daha Liverpool daha bir havada. Çünkü Liverpool hani zaten şampiyonluk umutları tam bitti derken bu puan farkını kapadığı için Liverpool daha formda. Ama Manchester City'ye baktığımız zaman Manchester City o puan farkını kapattırdı. Şimdi Liverpool'la oynayacaklar. Kaybederlerse Liverpool öne geçecek. Bir daha nasıl önüne geçecek? Hani Manchester City'de biraz daha baskı ve stres olduğunu düşünüyorum. Şampiyonlar Ligi'nde de Sporting'le 0-0 berabere kaldılar. Onun dönüşünde ligde Crystal Palace'la 0-0 kaldılar. Daha sonra Southampton'ı 4-1 ve Burnley'i 2-0'la geçtiler. Atletico Madrid'e baktığımız zaman Atletico Madrid de gerçekten çok iyi bir formda. Son 5 maçını kazandı. Real Betis'i 3-1 yendi. Cadiz'i 2-1, Manchester United'ı 1-0, Rayo Vallecano'yu 1-0 ve son olarak Alaves'i 4-1 yendiler. Gerçekten güzel işler yapıyorlar. Oranlara baktığımız zaman bu arada Başakşehir'den de gol geldi. Oranlara baktığımız zaman 1.16 Manchester City, 4.60 beraberlik, 8.25 Atletico Madrid galibiyetinin oranı var. Ben bu mücadelede Atletico Madrid'in işini zor görüyorum. Benfica Liverpool maçının aksine Atletico Madrid burada kapanan taraf olacaktır. Manchester City'ye karşı çok böyle bir hücum anlamında üstünlük kurabileceklerini sanmıyorum. Topu daha çok oynayan taraf Manchester City olacaktır. Atletico Madrid bulduğu pozisyonlarla hızlı kontraya çıkarak gol bulmaya çalışacaktır. Ben bu mücadelede Manchester City'nin Liverpool maçı öncesi mutlaka ama mutlaka kazanacağını düşünüyorum. Puan kaybı yapacağını, yani puan kaybı derken hani maç kaybı yapacağını, berabere dahi kalacağını düşünmüyorum. Atletico Madrid karşısında galip gelerek Liverpool karşısına öyle çıkacaklardır. Atletico Madrid çok gol yiyen bir takım değil. Manchester City birazcık zorlanacaktır. O yüzden bu mücadele içinde benim tercihim 1.39 orandan maç sonucu 1 ve 4.5 alt şeklinde arkadaşlar. Kuponumuz böyle. Düşük bir oranı var ama en iyi oran kazanan orandır. Paralarınızı ikiye katlayabilirsiniz. Ana kombinimiz şöyle: Benfica Liverpool maç sonucu 2 ve 1.5 üst. Manchester City Atletico Madrid maç sonucu 1 ve 4.5 alt şeklinde. Şimdi bir de kombinimi sizlere hemen kupon olarak gösteriyorum. Evet arkadaşlar, hemen şöyle kombinimizi oluşturuyoruz. Futbol. Tıklamayı en çok sevdiğim yer UEFA Şampiyonlar Ligi. Benfica Liverpool maç sonucu 2 ve 1.5 üst. Şöyle hemen gelelim.
Gerçekten iki mücadelenin de seyir zevkinin oldukça yüksek olacağını düşünüyorum. 1.59 oranımız var. Maç sonucu 2 ve 1.5 üst. Manchester City Atletico Madrid maç sonucu 1 ve 4.5 alt seçeneği. Şöyle. 1.58'de onun oranı. Toplam oranımız arkadaşlar 2.51. Gerçekten güzel bir oranımız olduğunu düşünüyorum. Kombinimi hemen oynuyorum. Kuponumuz bu şekilde arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olduğumuzu bilenler bilir. Mutlaka değerlendirin. Bol kazançlı bir Şampiyonlar Ligi günü olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.